Herkese selamlar dostlar, Sanal Eğitim kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlerle beraber kullanmış olduğunuz internetin hız testini nasıl ölçebilirsiniz bunu göstereceğim. Öncelikle bilgisayarımda tarayıcımı açıyorum. Tarayıcımı açtıktan sonra sizlerle beraber arama kısmına buraya sizlerle beraber speed test yazacağım. Speed test yazdıktan sonra speed test nokta net sitesine burada giriş yapıyorum. Speed test sitesine girdiğimde burada Go tuşuna basacağım. Go'ya bastıktan sonra burada gördüğünüz gibi şu anda internet hızımızı ölçmeye başladı. Burada öncelikle indirme hızını, daha sonrasında da yükleme hızını ölçecek. Tabii ki burada biraz beklemem gerekiyor. Burada daha sonrasında tabii ki pinginizi de ölçmüş olacaksınız. Burada şu anda neredeyse indirme hızını e, ölçmüş oldu. Daha sonrasında da yükleme hızını ölçecek. Şu anda gördüğünüz gibi benim indirme hızım burada megabit şekliyle bu şekilde gözüküyor. Ve şu anda da yükleme hızımı burada e, başlatmış oldu. Yükleme hızımı da e, ölçtükten sonra daha sonrasında ikisini de beraber dediğim gibi ölçmüş e, olacağız bu şekilde, basit bir şekilde. Burada tabii ki biraz bekleyeceğim ve daha sonrasında burada yükleme hızımızı da ölçecek ve şu anda gördüğünüz gibi ikisi de tamamlandı. Videomuz buraya kadar dostlar. Umarım videomuz işinize yaramıştır. Bizlere destek olmak adına kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilirsiniz veya süper teşekkür satın alarak bizlere destek olabilirsiniz. Eğer anlamadığınız veya hata aldığınız bir kısım varsa yorumlarda belirtirsiniz. Sizlere elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Bugünkü videomuzda sizlere internet hızınızı nasıl ölçebilirsiniz bunu göstermiş olduk. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.